Pektus ekskavatum hastalığı halk arasında kunduracı göğsü olarak bilinen rahatsızlığımız. Çocuklarımızda doğuştan itibaren görülebiliyor. Ailelerimiz genelde bunu ergenlik çağına doğru büyümenin hızlandığı dönemlerde daha çok fark edebiliyor. Ve 400 doğumda bir karşımıza çıkıyor ve çok sık olan bir rahatsızlık. Genel itibariyle iman tahtası dediğimiz sternum kemiğinin yanındaki kıkırdak kaburgaların anormal büyümesiyle kendini gösteriyor. Bu anormal büyüme iman tahtası kemiğini içeriye doğru çekerekten göğsün ön tarafında bir çukurluk meydana gelmesine sebep oluyor. Ailelerin, annelerin çocuklarının göğüslerindeki bu şekil bozukluğunu fark etmesiyle başlıyor süreç. Sonraki süreçte tabii bu sıkıntıdan dolayı göğüs kafesindeki bu çöküklükten dolayı kalbin sola yer değiştirmesi, akciğer kapasitesinden yer çalmasından dolayı çocukların nefes darlığı, kalpte ritim bozuklukları, kalp kapak problemleri ile karşılaşılabiliyor. Diğer ek sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Göğüs ağrısı, ani bayılmalar, hatta ileri dönemde artık çocuğun ergenlik dönemindeki sürecinde psikososyal problemlere, özgüven problemlerine sebep olabiliyor. Şu anda tedavi seçeneği olarak erken dönemde gördüğümüz çocuklarımızda kullandığımız vakum tedavileri den çok fayda görüyoruz. Erken saptama bu açıdan önemli oluyor. Ama ileri dönemlerde ergenliğe gelen çocuklarımızda açık cerrahi ve endoskopik ameliyat seçeneklerimiz var. Açık cerrahinin sonuçları aileler de ameliyatın kendi yapısı gereği aileleri de biraz korkutmakta. Büyük bir kesi ve çok fazla kemik çıkartılmasıyla yapılabilen ameliyatlar. O yüzden hani geç dönemde saptandığı zaman aileler açık cerrahi biraz bunlarla ilgili tedavilerden uzak durma, kaçınma gibi karşımıza çıkabiliyor.
Basketbol, voleybol, futbol oynarken çok yoruluyordum. Basamak çıkarken yoruluyordum. Koşunca çok yoruluyordum. Zıplayınca ağrım oluyordu. Evet, denize gidince herkeste olmadığını fark ediyordum. Baskı oluyordu bende. Keşke ameliyat olsam falan diyordum. İyi ki de oldum. Hani çok mutlu oldum ilk gördüğümde. Heyecanlıydım. Hani ilk defa ameliyat oldum bir de. Futbol oynamayı çok özledim. Futbol oynamaya devam etmek istiyorum. Yüzmeye gideceğim. Yüzmek çok istiyorum. Sonra basketbol da oynamak istiyorum tekrar. Evet. Tavsiye ederim. Ben de ilkin korkuyordum olacağım ameliyat diyerekten. Olduğum için mutluyum. Görünüş açısından çok güzel. Sadece koşamıyorum ama yüzmeye gideceğim. Koşacağım yani umarım.
Türkiye'de sayısı artmakla birlikte az merkezde hala olan endoskopik cerrahi, yani NUS prosedürünü bu hastalarımızda uygulayabiliyoruz. Göğsün her iki tarafında ikişer santimlik kesiyle endoskopik olarak yaklaşık 1 saat 45 dakikalık ameliyatlarla bunlar düzeltilebiliyor. Ameliyattan sonra 4-5 günlük hastane yatışından sonra çocuklarımızı taburcu ediyoruz. Normal ameliyatlar dışında ekstra çok büyük komplikasyonlar karşılaşmadan Türkiye'de birkaç merkezde bu ameliyatları uygulayabiliyor. Burada ameliyattan sonra göğüs duvarındaki düzelme, kalbin pozisyonunun toparlaması, akciğer kapasitesindeki düzelmeler çok kısa sürede gerçekleşiyor. Estetik görüntü zaten anında bir düzelme olarak karşımıza çıkıyor. Yani çocukların göğüs kafesindeki herhangi bir şekil bozukluğunda olduğunda göğüs cerrahisi, pektus şeyi olan, tecrübesi olan göğüs cerrahisi kliniklerine başvurabilirler.